Bu adam cebinden telefonunu çıkarır ve yanlışlıkla biraz para düşürür. Bu çocuk parayı alır ve adama gidip "Affedersiniz beyefendi" der. Adam telefonda meşguldür. Telefonu kapatır ve "Evet evlat, ne istiyorsun?" der. Çocuk "Hiçbir şey. Bu para az önce sizden düştü" der. Adam cebini kontrol eder ve "Çok teşekkür ederim, hiç fark etmemiştim" der. Çocuk ayrılmak üzereyken adam seslenir. "Evlat, bekle. Bu parayı geri getirdiğin için sana bir ödül." Çocuk "Çok teşekkür ederim. Ben sadece size yardımcı olmak istedim. Bu parayı kabul edemem" der. Sonra çocuk ve babası bir kafeye girmek üzeredir. Garson "Hoş geldiniz. Üç kişilik masa ister misiniz?" der. Adam "Hayır, merak etmeyin, ben onlarla değilim" der. Çocuk "Hanımefendi, bize en güzel masayı verin çünkü bugün babamın doğum günü" der. Garson gülümser ve "Tabii ki, bu taraftan buyurun. Şu ön taraftaki boş masa. Siparişinizi birazdan alacağım" der. Çocuk sevinçle "Yaşasın, hadi gidelim" der. Baba "Affedersiniz, bize paylaşabileceğimiz en ucuz şeyi söyleyebilir misiniz? Fazla param yok" der. Garson "Evet, merak etmeyin. Şu an indirimde olan çok lezzetli kurabiyelerimiz var ve ikiniz de paylaşabilirsiniz" der. Baba "Çok teşekkür ederim" der. Çocuk "Baba, ben bunu istiyorum" der. Baba garsonu çağırır. Çocuk "Bunu alabilir miyiz? Şunu" der. Baba "Bunlar brownie, bunu mu istiyorsun?" der. Çocuk "Evet" der. Baba "İki brownie ve bir içecek verin" der. Garson "Tamam, biraz zaman alacak" der. Garson siparişi getirir ve "Buyurun, afiyet olsun" der. Baba "Oğlum sen ye, bugün senin günün" der. Çocuk "Hayır baba, sen ye, bugün senin doğum günün" der. Baba "Bunu senin için sipariş ettim" der. Çocuk sinirli bir şekilde "Hayır, ben bu tadı sevmiyorum, sen ye. Aslında yemek güzel" der. Çocuk yemeği sevmediğini söyleyerek bahane yapar ki babası tüm yemeği yesin. Sonra baba garsona gider ve "Hanımefendi, tekrar rahatsız ettiğim için özür dilerim ama gerçek şu ki hesabın tamamını ödersem eve dönüş için param kalmaz. Yarı parasını bugün, kalanını yarın ödeyebilir miyim?" der. Aynı anda o adam çocuğa gelir ve "Babanı daha ucuz bir şey sipariş etmesi için ikna etseydin daha iyi olmaz mıydı? O senin için ne kadar çok çalışıyor biliyor musun?" der. Bu sırada garson "Üzgünüm ama sistemimiz böyle çalışmıyor. Başım belaya girer" der. Baba "O zaman bulaşıkları yıkarım ya da çalışarak öderim" der. Diğer tarafta çocuk "Babam her zaman benim için her şeyi yapar. Bugün onun için her şeyi ben yapmak istiyorum. Tatlı yemez çünkü para biriktirmek ister ama ben tadını sevmediğimi söyledim ki bugün tüm yemeği o yesin" der. Adam "Şimdi anlıyorum, seni yanlış anlamışım" der. Sonra "Okula gidiyor musun?" diye sorar. Çocuk "Hayır, babam fakir. Doğru düzgün işi yok. Bu yüzden ben ona yardım ediyorum" der. O sırada baba gelir. Adam "Oğlunuzun dürüstlüğünü gördüm. Bu para sizin için ve onun eğitimi için de ben ödeme yapacağım. Ama şartım çok iyi notlar alması" der. Sonra garsonu çağırır ve tüm hesabı öder. Baba ve oğul teşekkür eder. Çocuk sevinçle "Söz veriyorum, her sınıfta yüzde yüz not alacağım. Fedakarlığın tadı en tatlı olandır ve dürüstlük her zaman ödüllendirilir" der.